Bu güzel tanıtım için teşekkür ediyorum başkanım. Sayın Rektörüm, e, rektör yardımcılarım, e, hocalarım, e, kıymetli stratejik ortaklarımız, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. E, geçen seneki e, mezuniyet törenini, e, biraz önce Sayın Rektörümüz Salih Semle'nin e, ilk mezuniyet töreninden bahsetti. Ben de geçen seneki mezuniyet törenini izlerken e, rektörümüzün şöyle bir sözü olmuştu. Mezunlar bir gün mutlaka okullarına geri dönmeleri lazım, ona olan borçlarını ödemeleri lazım diye. Ben zaten Hakan'ın bahsettiği gibi e, hiçbir e, mezun olduğumdan beri hiçbir iş görüşmesi dahi yapmadığım için tamamen ki ben e, bir memur ailesinin e, çocuğuyum. E, ailemizde bakkal bile yok. Yani herkes asker, e, polis, öğretmen. E, buradan çıkan biri olarak okula tekrar dönmek e, kapsamında nasıl dönebiliriz dediğimizde bu projeyle dönmüştük. E, bir haber okumuştum. E, bir araştırma var Türkiye'de. Girişimcilerin, şu anda Türkiye'deki girişimcilerin yüzde yirmi dördü e, Boğaziçi Üniversitesi mezunu. Bu girişimcilere yatırım yapan investorların da yüzde otuzu Boğaziçi mezunu. İkinciyi söylemiyorum, açık ara öndeyiz. Bu sinerjiyi mutlaka bir şekilde e, hayata geçirmemiz gerektiğini düşündüm. Yurt dışında kaldığım e, süreler çerçevesinde açıkçası hem e, Amerika Birleşik Devletleri'nde hem İngiltere'de bu yapıların çok e, yoğun olarak kullanıldığını düşündüm. Biraz sonra bahsedeceğiz girişim sermayesi yatırım fonundan ama mesela şu anda M I T ile Stanford'la konuşuyoruz biz BUBA olarak. Onların her bir sınıfının bir fonu var. Bizim daha yeni bu BUBA ile beraber belki bir girişim sermayesi yatırım fonu kurmuş olacağız. Ee, biz e, BUBA'nın hem girişimci hem yatırımcı tarafında mezunlarına ve öğrencilerine hizmet verirken açıkçası e, sadece mezunlar ve öğrencilerle de kendimizi sınırlı tutmuyoruz. Çünkü bizim Boğaziçi Üniversitesi olarak, BÜMED olarak ayrıca topluma ve Türkiye'ye de bir borcumuz var. Bunu bir şekilde e, yapmak için, ödemek için bu girişimi tüm Boğaziçi fokuslu olmak üzere tüm e, Türkiye'ye açık tutuyoruz. Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde varlık sahibi bireylerin gayrimenkul, hazine bonosu vesaire gibi e, sermayeler, e, e, yatırımlar yanında alternatif yatırımları da mutlaka düşünmesi gerekir. Biraz önce e, Nafiz Bey çeşitli örnekler verdi. E, ben burada biraz e, o örneklere bir şey daha ekleyeyim. Biz Türkiye'de geçen sene, melek yatırımcılık geçen sene başladı. Melek yatırımcılıktan yola çıkan yatırımın toplam değeri, o yüz elli kişinin toplam yatırımı iki nokta dört milyon lira.
Yani bu çok, hani şu anda Bebek'te olduğumuzu düşünürsek Bebek'te bir daire alamazsınız bu paraya. Demek ki biz burada eksik olan bir nokta var. O daireyi biz bir türlü tamamlayamıyoruz. Dolayısıyla biz aslında önce melek yatırımcı ağı olarak yola çıkmamıza rağmen şu andaki oluşumda üniversitemizin verdiği destek, teknoloji transfer ofisimizin verdiği destek, stratejik ortaklarımızın verdiği destekle bir mikro ekosistem oluşturmuş durumdayız. Biz sadece bir melek yatırımcı ağı olarak başladık ama bunun artık şu anda bugünden itibaren çok ötesinde bir noktadayız. Ee, bu bağlamda da mevcut paydaşlarımızın, yani bu konuda, bu sektörde iş yapan herkesle işbirliği yapmak istiyoruz. Çünkü daha rekabet aşamasına maalesef gelemedik. O e, sektör biraz küçük. E, biraz bu girişimcilikle ilgili e, ben de dahil olmak üzere e, bir öz eleştiri yapmak istiyorum. E, Amerikalıların bir tabiri var, wine and dine diye. Biz fazla wine and dine yapıyoruz ama bu yatırım konusunda biz bir türlü ileri ilerleyememişiz. BUBA'nın bugün burada söz vereceğim en önemli şeylerden biri, biz az laf yapacağız, çok iş yapacağız. Çok işinde bütün şeyi kaynak yaratmak, kaynak bulmak ve girişimcilere destek olmaktan geliyor. Biz tamamen, e, bu arada üniversitenin içindeki her türlü girişim yarışmasını desteklememize rağmen kendimizin çalışma prensiplerinde bir yarışma konsepti yok. Biz Open Door Policy, tamamen bir açık kapı politikasıyla herhangi bir zamana, herhangi bir e, şarta e, dahil olmadan bütün girişimleri BUBA'nın çatısı altında bekliyoruz. Ancak e, girişim tarafına baktığımızda gerçekten girişimcilerin de eğitim tarafında e, çok eksiklikleri oluyor. Yani geldiklerinde çok hazır olmadan geliyorlar. Ortada bir business olmamış oluyor. Yatırımcı tarafta da gördüğümüz şey, biz bunun ilk haberini herhalde Haziran-Temmuz dergisinde çıkarmıştık. Ondan beri birçok arkadaşımız, mezunumuz bizi arıyor. Ee, biz de melek olmak istiyoruz, kanatlarımızı nerede, nereden alacağız diye. Ee, oraya baktığımızda aslında teknolojik anlamda yatırım yapanların çok küçük bir çevre olduğunu, offline taraf diyelim bunu, offline tarafta yatırım yapmak isteyen ama bunun nasıl yapılacağını bilmeyen yatırımcı kesiminde olduğunu biliyoruz. Bunları da bir şekilde e, davet etmek istiyoruz. Yine mezunlarımız için de özellikle birin, ikinci kuşak, yani çocukları olmuş, büyümüş mezunlarımızın da şöyle bir talebi geliyor. Özellikle offline tarafta işte iki tane de fabrikası var, Sivas'ta madeni var vesaire, bir e, belli bir e, wealth'e oluşmu, e, ulaşmış kişilerde onların ikinci kuşakları da girişimci ancak e, daha e, teknolojik işlere yatırım yapmak istiyorlar. Bunları da tamamen e, bu e, BUBA'nın altında e, ekosistemimizin içine dahil etmek istiyoruz. Tabii stratejik ortaklarımızın ve destekçilerimizin değeri bu açıdan bizim için çok önemli. Çok önemli iki stratejik ortağımız var. E, Garanti Bankası'yla işin finansal kısmını, yani girişimcilere sağlanacak e, imkanların artırılmasıyla ilgili çalışmalar yapmak istiyoruz. Yani şimdi Garanti Banka'dan, Bankası'ndan gelenlerin önünde bunu söylemek belki iyi değil ama Türkiye'deki bankacılık sisteminde proje finansmanı dediğimiz şey pek yok. Yani bir bankaya gittiğinizde kredi almak kolay değil. Biz bunu girişimciler için Garanti Bankası ile beraber nasıl kolaylaştırabiliriz? Nasıl onların kullanımına daha hazır hale getirebiliriz? İkincisi, girişimcileri bunlardan yararlanmak için nasıl hazır hale getirebiliriz? Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyor olacağız. Ee, diğer teknolojik, diğer stratejik ortağımız ise teknolojik e, alanda. Diyebilirsiniz ki teknolojik alanda mı alıyorsunuz bütün girişimcileri? Hayır, böyle bir e, şartımız yok. Ama ben e, Güven Alpay Hocam'la beraber A D dört yüz doksan yedi e, Final Project işletme dersini e, yürütüyorum. E, orada mesela yirmi sekiz tane proje hazırladı öğrenciler. Bunun yirmi altı tanesi dijital, web, mobil alandan geldi. Bir tanesi kafe kurmak istiyordu, bir tanesi de gitar üretmek istiyordu. Gitar grubu vardı arkadaşım. Diğerlerinin hepsi bu alandan geldi. Demin e, Sansüel Bey'in de belirttiği gibi, yani elli milyar, ki ben o rakamı ilk defa duydum, elli milyar makine gerçekten birbiriyle konuşacak ise gerçekten e, demek ki bizim öğrencilerin de tercihi, girişim tercihi doğru. Yani onlar da gerçekten dijital alana e, girdiğinde o geleceği bir şekilde görmüşler. E, yine hem teknolojik hem e, finansal stratejik ortağımızda e, bizim Boğaziçi Üniversitesi zaten e, uluslararası e, ranking'e sahip, uluslararasında adı bilinen ve adı en ön saflarda yer alan bir üniversite. Dolayısıyla biz buradan mutlaka bazı global mucizeler çıkarmak istiyoruz. Yani on tane mucize çıkartamayız, bunu kabul edebiliyorum ama mutlaka e, global anlamda evet BUBA'nın sayesinde şu girişim şuraya geldi, Silikon Vadisi'nde şuradan şu yatırımı aldı, Amerika Birleşik Devletleri'nde global olarak şu hale geldi şeklinde projelerle ilgili çok iyi altyapı çalışmalarımız var. Ee, oradaki e, hem Vodafone'un kuluçka merkeziyle hem de e, bizim e, önümüzdeki orta dönemde kendimizin kuracağı e, Bosphorus Silicon Valley Incubation Center'la mutlaka işin göbeğinde yer almak istiyoruz. Yani e, şuna ben biraz inanıyorum. Eğer biz global bir şey çıkartacaksak, hani Bodrum mandalinası bir tek Bodrum'da yetişiyor. Dolayısıyla yani mutlaka oralarda bizim bazı tohumlar ekmemiz lazım ki bunu sakın da beyin göçü olarak algılamayın. Çünkü oralardaki yapılan girişimlerin servis kısmı Türkiye'de tekrar yapılabilir ve Türkiye'ye geri beyin göçü olarak dönebilir. Bununla ilgili de çalışmalara devam ediyoruz. E, iş ortaklarımızdan biri Egon Zehnder. E, Egon Zehnder'le hem mentörlük ve danışmanlık alanında bir e, çalışma yürütüyoruz. Hem de girişimci takımların e, testleri, onların e, insan kaynakları açısından değerlendirmesiyle ilgili e, faaliyetlerde bulunacağız. E, iki bin on dört planlarımızdan biri, e, en önemli planlarımızdan biri e, bir girişim sermayesi yatırım fonu kurmak. E, Sermaye Piyasası Kurulu Ocak başında bunun tebliğini yayınladı. Bizler için de çok yeni, Türkiye için de çok yeni. Demin örneğini verdiğim gibi yurt dışında üniversite bazlı böyle ortamlar e, çok e, yoğun şekilde kullanılıyor. Biz e, sanıyorum Temmuz ayından sonra inşallah e, bu konuyla ilgili e, tebliğlerin tamamlanmasından sonra Eylül ayı gibi bir girişim sermayesi yatırım fonu e, kuracağız. Bir rakam vermek istiyorum hedefimiz açısından. Tahminen elli milyon lirayla yüz milyon lira arası bir girişim sermayesi yatırım fonu e, kurmak istiyoruz. Çünkü e, miktarlarda belli e, scale'e ulaşmadığınız zaman o girişimleri destekleyecek kaynaklar çok e, cüzi kalıyor ve bir müddet sonra her girişimin death valley dediğimiz, yani belli bir noktaya geldikten sonra tekrar aşağı inmesini engelleyemiyorsunuz. Bunu biz e, hem finansal kaynaklarımızda hem insan kaynağımızda hem e, Boğaziçi Üniversitesi'nin, Üniversitemizin e, akademik e, kaynaklarıyla e, desteklemek istiyoruz. TÜBİTAK ve Hazine Müsteşarlığı ile bu konuyla ilgili görüşmelerimiz var. E, TÜBİTAK'ın çeşitli programları var. Bunları bir kısmına başvurduk, bir kısmına başvuracağız. Hazine Müsteşarlığı'nın e, fonların fonu dedikleri önümüzdeki Nisan ayında sanıyorum launch edecekleri bir e, program var. Bunlarla da ilgili Hazine Müsteşarlığı'ndan e, yetkililerle görüşüyoruz. Bunları da takip ediyoruz. E, bunun yanında Perry Capital ile M and A alanında, e, Bosphorus Capital ile e, girişim sermayesi fonunun danışmanlığı alanında, e, Fongogo ile de e, kitlesel destek alanında e, bir destek e, sözleşmesi yaptık. Bu ekosistemi de elimizden geldiğince mümkün olduğunca büyütmeye çalışıyoruz.
E, biz bu alanda yeni bir oyuncu, yeni bir nefes olmak istiyoruz ama şu andaki oyuncularla beraber değil, bu, bu oyun, bu sistemi çok daha büyütmek konusunda bir iddiamız var. Bunu gerçekleştirmek istiyoruz. Ee, ben de tevazu göstermeyeyim. Boğaziçi Üniversitesi Türkiye'nin en iyi üniversitesidir. Ee, buradan çıkacak böyle bir girişim de e, mutlaka e, en iyi yerlere gelişecektir. E, hem destekçilerimizin, hem girişimcilerimizin, hem yatırımcılarımızın ama özellikle üniversitemizin desteğiyle e, çok iyi e, projelere imza atacağımıza inanıyorum. E, biz e, Hamlin gibi sanıyorum ekmek yapmayacağız ama birçok kişiye ekmek kapısı açacağımıza inanıyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.